Şöyle bir şey de olabilir mi acaba? Sadece beş duyu organından gitmesek. Mesela saygı kontrollü olsa ve insanlar alamasa çok acayip bir toplum düzenimiz olur.
Saygı zaten neredeyse kontrollü bir şey oğlum. Saygıyı eline kullanabilmen için, bunun deney alanı olabilmesi için buna yatırım yaptığın bir hayatı öncüllemen gerekiyor. İlk önce öyle yaşayacaksın. Bak bunun alt notaları var. Kendine saygıyla başlıyor falan. Dışarıda saygı var. Toplumsal ne bileyim kamuya açık alanda saygı var. Hocaya saygı, anaya babaya saygı. <laughs> Oğlum batarız lan saygıdan.
Ya <laughs> sen çok derinlemesine aldın da ben daha çok böyle basit alıyorum.
Böyle.
Yazık işte çoluklu çocuklu çilekeş işçi bir kardeşimiz. Ay sonunu zar zor getiriyor artık. Ayın 20'sinden sonra kirayı mirayı çocuğun okulu dershanesini ödemiş. Cepte cepkende bir şey yok. O yüzden saygı alamamış. Adam yorgun argın eve geliyor. Hanım ne var bugün akşam yemekte diyor. Adamda hiç saygı kalmadığı için yani. Bok var. <laughs>
<laughs> Mesela şöyle yapalım.
Kızım bir su getir bana. Kalk kendini al.